Herkese merhabalar.
Merhabalar.
Ee, bugün ne yapıyoruz anneciğim?
Yüsük çorbası.
Aslında yüsük çorbası diyoruz biz normalde ama yüksük çorbası onun. Öyle yazıyor yani. Şimdi az önce internetten baktım tam yazılışına.
Ha, ya işte halk dilindeki adı.
Yüsük çorbası, yüzük çorbası, mantı çorbası, her şey diyorlar buna değil mi? Mantı çorbası da diyorlar herhalde.
Evet. Hamur çorbası. Evet, tabii tabii her şey deniyor.
Hamur çorbası. Ee, malzemelerimizi saymayla başlayacağız. Güzel bir yemek. Mutlaka bunu evinizde deneyin. Hani derler ya, e, bunu evinizde denemeyin. Bunu evinizde deneyin ama. <laughs> Şimdi anneciğim neler var malzemelerde?
Önce hamurumuzun malzemesini veriyoruz.
Hı hı.
İki kase un koyduk şöyle. E, şey, şu kaseyle.
Çorba kasesiyle yine.
İki kase un. Şimdi ben ona bir şöyle bir buçuk kaşık tuz attım ve bir yumurta.
Genelde hamur yapılışları hep aynı oluyor herhalde.
Evet, bunda ama başka bir şey yok.
Bu kadar.
Evet, suyla onu yoğuracağız. Hafif gene ılık bir su.
Şimdi iki, hı, hı.
Yani soğuk da olur ama ben çok az bir ılık su karıştırdım.
Şimdi iki çorba kasesi un koyduk. Bir yumurta, bir buçuk kaşık da şey tatlı kaşığı da e, şey tuz. Hafif.
Çok yumuşak bir hamur yapmayacağız bunu. Şöyle hafif.
Bu biraz daha mı sert olacak diğerlerinden?
Evet, evet. Yoksa kendini çok bırakıyor hamur. Kapatırken.
Suyunu verirken ona göre ayarlama yapılacak.
Evet. Şunu şöyle hafiften.
Yine ele yapışmayacak ama değil mi hamur?
Daha sert. Ele yapışmaktan daha sert. Hani o lahmacun yaptığımız hamurdan filan çok daha sert olacak bu hamur. Evet, bu kadar galiba yeterli.
Şimdi yoğrulacak.
Hı hı.
Yani biz bir bardak kadar su dökmedik herhalde değil mi?
Yani belki bir bardak ama işte bakın kıvamı sert bir hamur olarak ayarlanacak.
En fazla bir bardak su döktük.
Hamurumuzu hafif nemli bir bezle örtüyoruz. beş dakika bir dinlendireceğiz. Kıymasını içi hazır, içini hazırlayana kadar.
Hazırlayana kadar. Evet anne, şimdi bunda ne malzemeler var?
Kıyma yani için harcı bir tane, bir adet.
Ne kadar kıyma?
Burada üç yüz gram kıyma var.
üç yüz gram kıyma. Bir tane şöyle orta boy.
Ee, bir şöyle evet soğan, şu boyda bir soğanı ben iyice ince kıydım.
Şöyle.
Soğan kıyma makineniz varsa, yoksa elde çok ince olsun, ufak.
Yine biberlerimiz var.
Sıktım suyunu.
Hı, suyu sıkılıyor.
Tabii suyunu sıktı. Tuzumuz var, biberimiz var, kırmızı biber ve karabiber.
Bu kadar malzeme.
Kıyma. İçinde başka bir şey yok. Şimdi ben tuzuyla başlıyorum. Bir kaşık tuz attım. Bir kaşık şöyle tatlı toz biber. Bir hafif bir acılık versin diye ben biraz acı biber ve karabiber. Bunu biraz karıştırıp kıymayı da ilave edeceğim. Hazır olacak. Yağ falan yok bunda içinde.
Buna yağ koymuyoruz.
Yok yok, için tutmaz yoksa açılır. Kıymayı da karıştıralım. İyice ezeceğim ki hani yapışsın onlar hamurun içine.
Ee, şu tepsilere dizeceğiz hazırladığımız mantıları. Onun hazırlığını yapıyor annem. Biraz tepsilerin içine un serpti.
Hamurumuz hazır. Şimdi biz onu şöyle bir bölelim önce üçe.
Önce şöyle ortadan bir tur. Sonra kenarları kesiyoruz.
Arkadaşlar bunu iki çeşit kapatmanın yolu var. Bakın bir üçgen yapıp şöyle parmağınızın üstünde döndürüyorsunuz. Bir tane daha yapacağım, görün.
Bu zor geliyor diyorsanız dört şöyle kulağını tutup birbirine yapıştırabilirsiniz. Şu.
Hmm.
Her yerde bulunan şekil bu.
Her yere de kolayını mı yapıyorlar?
Evet. Ama bu bizim büyüklerimizden öğrendiğimiz şekil bu. Şöyle.
Şöyle yapılanlar bu şekilde unlu bir tepsiye atıyoruz. Doğru mu?
Evet.
Niye unlu tepsi? Tepsiye yapışmasın diye.
Yapışmasın tabii. Hamur şimdi bırakır kendini biraz.
Hmm. Bir porsiyonluk da mantı yapacağız. Aynı hamur olduğu için
Mantıyı sadece şöyle üçgen kapatıyoruz biliyorsun.
gösterelim annem şimdi yavaşça. Mantıyı da şu şekilde kapatıyoruz. Yine aynı hamurla yapılıyor. Aynı şekilde, aynı içi ayrı şekilde pişecek sadece.
Ayrı pişecek.
Bu suda haşlanacak. Artık elimizdeymişken de biraz da mantı yapalım dedik. Sadece yüksük çorbası olmasın. Şimdi ee, tencereye sarımsak, küçük soğan,
Yok, hayır, soğan. Küçücük bir ceviz kadar soğan doğradım. Bu arzuya, isteğe göre değişir. İsteyen koymaz, isteyen koyar. Biraz yağ döküyoruz.
zeytinyağı,
Suyunu hazırlıyoruz şimdi mantı şey, süt çorbasını.
yüsük çorbasının suyunu hazırlıyoruz.
Evet. Biraz salça,
Biraz soğan, biraz zeytinyağı, biraz salça.
yarım yemek kaşığı. Altını açayım.
Yüksek ateşte hemen eriyene kadar salçamız.
Evet, salçamız kavruldu. Şimdi su miktarını sorarsanız onu ayarlayacağız hamura göre. Ben az döktüm şu an.
Hamuru döktükten sonra suyunu biraz ekleyebiliriz.
Biraz şey çekerse kaynar su hazır. Ben biraz et suyu dökeceğim. Çok daha lezzetli olur. Şunu da mantıya bırakalım.
Biraz da mantıya.
Onun şeyle hamurlarını atacağız.
Nohut atıyoruz.
Nohut da mı var? Mantıya da biraz ayırıyorsun herhalde.
Efendim?
Mantıya da mı ayırdın?
Yok, mantıya konmayacak da fazla gibi göründü ama değil.
Koymayacak mısın?
Bir kase yok. Şey, nohut.
Bir çorba kasesi kadar da nohut attık suyun içine. Şimdi suyumuz kaynadı. Biraz limon,
Evet, şimdi ben iki limon sıkmıştım ama şöyle iki kaşık döktüm, bir tadına bakacağım.
iki tane tahta kaşık dolusu limon döktük içine. Yine yüksek ateşte kaynamasını bekliyoruz.
Evet, kaynadı, atabiliriz.
Şimdi de yemeğimizi içine atıyoruz. Bu yüsük çorbası. Ne kadar pişme süresi anne bunun?
Yani iyice iki üç kaşık.
Ha, hemen pişiyor yani.
Tabii tabii. Çok fazla değil.
Birkaç dakika içinde pişecek arkadaşlar. Şimdi mantımız için tencereye et suyunu döktük biraz. Altını açtık. Su atıyoruz içine.
Haşlayacağız bunu.
Mantımızı haşlamak için. Bu arada çorbamız da kaynamak üzere. Yüsük çorbamız.
Evet, bu kaynadı.
Hamur ince olduğu için hemen pişiyor herhalde.
Tabii tabii. Çok çabuk. Şimdi bir ekşi ve tuzuna bakacağım.
Şöyle bir göstereyim şunu. Evet, mantımız. Mantımız değil, yüsük çorbamız. Tuzu iyi mi?
Ekşi.
Biz biraz da tuz attık az önce içine.
Evet, tuzu da ekşisi de iyi.
Mantımızın suyu da kaynadı. Mantılarımızı da içine atıyoruz. Bu da böyle az bir şey kaynayacak, pişecek hemen.
Evet.
Kısa.
Nane. Evet, kapatıp hemen nanesini atıyorum. Bol nane.
Ne güzel kokan şeyi nane kokusuyla mahvettik şu an.
Evet. <laughs>
<laughs> Mantımız da hazır. Hemen onu çıkartıyoruz kaynadı piştikten sonra. Sarımsaklı yoğurdun mantıyla buluşma anı. Oh, mis gibi. Şunu yapmasam olmaz çünkü. İşte olay budur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ev yapımı evde hazırladık mantımız. Hmm.
Harika olmuş yine. Biz bu arada şöyle bir hafif de bir patates yemeği yaptık şöyle. Ne vardı bunda anne?
Soğan, patates, maydanoz, siyah, kırmızı biber.
Soğan, patates, maydanoz, yağ, kırmızı biber. Patatesi önce bir fırında ne yap şey o, doğrayıp şeydi değil mi?
Hayır hayır haşladık. Haşladık ve doğradık. Şey, sonra doğradık, soyduk.
Haşlayıp
Kabukla, kabukla haşlanıyor bunlar.
ha, suda kabuğuyla haşladık.
Evet.
Sonra doğradık bunları güzelce. Tencerede hepsini beraber pişirdik mi?
Evet.
Eline sağlık. Şu da yüsük çorbamız. Ağzımı yakar mıyım acaba?
Dikkatli ye, yakabilir.
Anne ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Yine evde herkesin kolay yapabileceği tarifler. Çok bir malzeme kullanmadık. Başında malzemeleri saymıştık size. Evinizde deneyebilirsiniz. Şimdi müsaadenizle biz yemeğimizi yemeye geçiyoruz.
Evet, afiyetler olsun.
Sağ ol, eline sağlık. Hoşça kalın.